Tarsusspor ve Tarsusgücü arasında karşılaşmaya Tarsusgücü başladı. Beyaz formayla Tarsusspor, siyah formayla da Tarsus Gücü'nü izliyorsunuz. Şimdi bir Tarsusspor hata, içeri doğru gönderilen top. Mahsun kaleye gönderdi. Kurtuluş, korner. 5 Arda Polat. Kale içerisine doğru orta. Gol oldu kornerden.
İkinci golünü attı golü.
Golü atan oyuncu kim o?
Lan var ya, Deniz.
Deniz Deniz Turaç.
Turaç.
Evet, Deniz Turaç kornerden attığı golle takımını henüz birinci dakika içerisinde 1-0 öne geçirdi.
Helal lan.
Şimdi başladı. Şimdi kale atışını kullandı. Emirhan, Uğur Kiraz'da top.
Aslan.
Uğur Kiraz'dan uzun top.
Aslan. Git Baran. Git lan, vur.
Baran, Baran karşı karşıya, Baran aşırttı.
Vur vur. Aferin lan sana.
Attı golü, 2-0 oldu.
Aferin lan. Aslan lan. Hep goller hep aşıma atıyor.
Aşırıp hatayı değerlendirdi.
Aferin lan.
Baran takımını 2-0 öne geçirdi. Deniz Turaç, onun pası Mahsun'a doğru.
Hadi. Hadi.
Mahsun.
Lan. Ya.
Offside bayrağı kalktı Mahsun için pozisyon bir top. Mahsun. Mahsun sıyrıldı rakibinden ama bırakmıyorlar. Tekrar takip oldu. Şimdi ceza alanı dışında topla buluşan Emirhan Saygın vurdu. Ahmet Kaya'dan döndü. Baran. Şimdi Ahmet Güneş yerde kaldı orada. Deniz. Deniz kaleye direkt gönderdi. Emirhan. Sol tarafta Yasin Efe. Pası Mahsun. Mahsun. Eren de girdi araya, ceza alanı içerisinde Eren. Eren sıyrıldı. Bıraktı ama Emirhan. Top. Deniz Turaç alama döndü. Şimdi Eyüpcan. Eyüpcan sağa doğru çekti topu. Eyüpcan uzaktan bir vuruş, kurtuluş son anda. Aldı topu Eyüpcan'dan, güzel bir vuruş geldi. Furkan iyi bir top ama Tarsusspor defansından döndü.
Ya bunlar niye arda arda arıyor ya? Bir Ahmet abi arıyor, bir babam arıyor, Allah'ım yarabbim ya. Benim dökmeci ya.
Eyüp Arda'nın pası. Eyüpcan çok iyi girdi ceza alanına, vuruşu ön direkte.
Geçecek ya, ben dedim geçecek ya.
Vuruş pası aynı şekilde vuruşu iyi olmadı. Köşe vuruşu. Gönderdiği top. Karşılaşma sona erdi.
Hayır sarı yedi.
Mahsun karşılaşmanın sonunda bir sarı kart gördü. Tarsusspor 2, Tarsusgücü 0 16 playoff karşılaşmasında.